Merhabalar, ben Artemis Milenyum editörlerinden Mihriban Onur. Bugün size editörlüğünü yaptığım kitaplardan biri olan Ay Eşleşmesi'ni anlatacağım. Ay Eşleşmesi gerçekten benim sevdiğim kitaplardan biri. Çünkü hem Asya Edebiyatı'na yaptığım ilk editörlüktü hem de Çin astrolojisiyle tanışmama sebep olmuştu. O yüzden benim için kıymetli bir kitap. Hemen hızlıca size konusunu anlatabilirim kitabın. Kitabın konusu aslında hem eğlenceli hem de böyle sizi gerçekten duygusal olarak da etkileyecek bir hikaye. Olivia diye bir karakterimiz var ve aile işi olan Çin astrolojisi, yani Çin burçlarıyla çöpçatanlık yapma işini devralmak üzere. Bu süreçte de gerçekten çok heyecanlı ve çok gergin. Çünkü hem ailesini bu konuda utandırmak istemiyor, pişman olmalarını istemiyor. Hem de yeni çıkan flört uygulamaları yüzünden artık işlerinin iyi olmayacağından korkuyor. Bu süreçte de yine aynı şekilde daha önce bu kitabın başında tanıştığımız bir karakterimiz var. Fırıncı adam diye geçiyor ilk başta. Burada zaten tanışıp hoşlandığı bir erkek karakterimiz var. Onun daha sonrasında bu iş sürecinde Olivia'nın katıldığı bir fuar, yani etkinlik gibi bir yerde yeni bir flört uygulamasını tanıtırken görüyor. Bu flört uygulaması yine aynı şekilde Çin astrolojisini, Çin burçlarını kullanarak insanları eşleştiren bir uygulama ve Olivia bu uygulamanın bu şekilde olduğunu öğrendiğinde ve aynı şekilde bu uygulamanın sahibinin fırında tanıştığı adam olan Bennett karakteri olduğunu öğrendiğinde tabii ki deliriyor. Çünkü hem Çin astrolojisini kullanarak onları batırmaya çalıştıklarını, yani kendilerine tamamen rakip olacaklarını düşündüğü için, hem de yani Çin astrolojisiyle nasıl insanları tanımadan, karakterlerini bilmeden, herhangi bir e, özelliğini bilmeden eşleştirme yapabilir ki bir uygulama diye düşünerek çok sinirleniyor. Ve bu süreçte Olivia'nın Bennett'a hani kendisi rakibi olarak görmesinden kaynaklı olarak yaklaşmaya çalışmasını, uygulamasını baltalamaya çalışma sürecini okuyoruz. İlerleyen süreçte ise bu iki karakter bir şekilde bir iddiaya girmek durumunda kalıyorlar ve işte sen beni aşık edemezsin, yok ben ilk seni aşık edebilirim yarışmasına girip birbirlerine iddiaya giriyorlar ve ardından birbirlerini başka insanlarla, kendileriyle uyumlu başka insanlarla aşk etme süreci yaşıyorlar. Bu süreci okurken kesinlikle çok eğleniyorsunuz. Ben yani okurken hem edisyonunu yaparken, editörlüğünü yaparken hem de bir okur olarak çok eğlendim. Zaten kitabın her detayı tamamen Çin astrolojisi ve Çin kültürü üzerinden ilerliyor. Ben gerçekten çok severek okudum. Rakipten aşka, romantik komedi, Çin hikayesi seviyorsanız kesinlikle bayılırsınız diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde Ay Eşleşmesi'ni ve Kore, Asya edebiyatını seviyorsanız size birkaç Artemis Milenyum kitabı daha önerebilirim. Öncelikle biri Dolandırıcılar Çetesi. Benim de editörlüğünü yaptığım kitaplardan biri. Singapur'da yaşayan karakterlerin hikayesini okuyoruz. Yine farklı bir kültür olduğu için Asya edebiyatından seveceğinizi düşünüyorum. Bir diğeri yine editörlüğünü yaptığım Kural Çiğneme Kuralları. Yine Koreli iki karakterimizin, farklı tabii ki Amerika'da yaşayan iki karakterimiz bunlar ama yine Kore kültürünün fazlasıyla yakından tanıyoruz. Bu karakterlerin e, rakipten aşka ve rakip iki rakip karakterin, iki düşman karakterin bir araba yolculuğuna çıkışını okuyoruz ve gerçekten çok eğlenceli bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız Yansıması Olmayan Kız. Bunun kitabında son okumasını yaptım ben. Son okumasını yaparken de gerçekten okurken de çok zevk aldım ve kitabın her detayı kitabın içeriğiyle ilgili tasarımına uygun bir şekilde hazırlandı ve kesinlikle fantastiğe yeni başlayanlar ya da fantastik okumayı seven okurların bayılacağını düşündüğüm bir kitap. Sihirli Liste ise yine aynı şekilde fantastik diyebileceğim aslında ama sihirli dünyasının daha böyle tatlı olduğu bir hikaye. Düşmandan aşka, sihirli bir araba yolculuğu, sihirli çaylar, sihirli çörekler olan bir hikaye ve gerçekten benim çok sevdiğim kitaplardan biri. Bunu da okursanız bayılacağınızı düşünüyorum. Bir diğeri ise Kore kültürünü sevenlerin, özellikle K-pop gruplarını sevenlerin bayılacağını düşündüğüm bir kitap. K X O X O. Yani bu şekilde K-pop gruplarının gerçek yüzünü, Kore dünyasının böyle farklı yönlerini okumayı isteyen, okumak isteyen, görmek isteyenlerin kesinlikle bayılacağı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve X O X O'nun zaten ikinci bir kitabı olan e, devam kitabı A S A P'te çıktı. Şu an yanımda değil ama A S A P'te de bu kitapta tanıdığımız iki tane yan karakterin hikayesi anlatılıyor. Yine aynı şekilde onu da okumanızı tavsiye ederim. E, son olarak da Soulmates var. K-drama tadına, yani Kore hikayelerini, Kore dizilerini seven birinin bu kitabı sevmeme gibi bir şansı yok bence. Zaten her detayıyla yine çok güzel. Artemis Millennium tasarımlarını zaten övmeme gerek yok. Ama bu kitabı da yine aynı şekilde Kore kültürünü seviyorsanız okumanızı öneririm. Millennium'un aynı şekilde dediğim gibi Kore Asya edebiyatına yoğun bir ilgisi var ve Kore Asya dizimizi de çok seveceğinizi düşünüyorum. Mutlaka bir şans vermenizi öneririm. Şimdiden keyifli okumalar dilerim. Görüşmek üzere.